Geçen yılın Ağustos ayında, Galatasaray genç Türk oyuncu Yunus Akgün'ü Leicester City'ye kiraladı. İngiliz kulübünde Yunus Akgün, 23 maçta bir gol ve 3 asist yaptı, ancak Akgün'ün geleceği ne olacak? Kalıcı olarak mı alınacak yoksa Galatasaray'a mı dönecek? Bilgilere göre, Yunus Akgün'ün geleceği belirsiz çünkü Leicester City henüz 9 milyon euro değerindeki satın alma opsiyonu konusunda nihai bir karar vermedi. Öte yandan, Okan Buruk'un yakın zamanda Yunus Akgün ile bir görüşme yaptığı ortaya çıktı. Bu görüşmede teknik direktör, genç oyuncuyu gelecek sezon takımda görmek istediğini söyledi. Ancak, Yunus Akgün'ün Galatasaray'a dönmek istemediği ve özellikle İngiliz kulübü Premier Lig katılma şansını yakalarsa Leicester'de kalmayı tercih ettiği yönünde bilgiler var. Bu durumu takip etmeye devam edeceğiz ve yeni bir bilgi olduğunda sizlere aktaracağız. Bilgilendirilmek için kanala abone olmanız önemli.